Arkadaşlar, yağmurlu bir İstanbul gününden herkese selamlar. Bugün yanımızda dünyanın en sağlam ve güvenli otomobillerini üreten Volvo markasının SUV sınıfındaki en küçük modellerinden olan Volvo XC40 var. Bu model ilk olarak 2017'de görücüye çıktı ve Belçika'nın Gent şehrindeki Volvo Car Gent fabrikasında üretilmeye başlandı. Öncelikle benzinli ve dizel motorlarla satılırken 2019'da plug-in hibrit motorla da piyasaya tutundu. 2020'den itibaren ise Volvo XC40 Recharge çift ve tek elektrikli motor seçenekleriyle tam elektrikli şekilde satılıyor. Bu konuyla ilgili olarak Volvo'nun 2025'te modellerinin yarısının, 2030'a kadar da tümünün tam elektrikli olması hedefleniyor. Bizim yanımızda ise tam ismiyle Volvo XC40 Recharge P8 Single Motor Extended Range Ultimate var. Evet, ismi birazcık uzun. Daha önceden P6 tek motorlu, P8 çift motorlu diye ayrılırken bugün ise sadece P8 ismiyle tek motor ve çift motor olarak satılıyor. Aracımızın rengi ise markanın belirlediği renk koduyla Sage yeşili. Güvenlik konusundaki hassasiyetiyle bilinen Volvo bu modellerinde ünlü İsveç çeliğiyle üretti. XC40 model olarak her kullanıcıya uygun, akıllı, çok yönlü ve etkileyici bir görünümle tasarlanmış. Bu İskandinav tasarımı yolda giderken tüm insanlar tarafından da fark ediliyor. SUV'nin çift renkli gövdesi çok güzel bir görünüme sahip. Aracın uzunluğu 4440 mm, genişliği ise 1863, yüksekliği 1647 mm. Premium sınıfının kendine ait bölgesinde farklılaşmak için pek çok detaya da yer verilmiş. Şimdi gelelim ön tasarıma. LED farlar dikdörtgen formlu kapalı ızgaranın ortasında kocaman Volvo amblemi dikkat çekiyor. Artık buradan ekstra bir hava girişine ihtiyaç yok çünkü içeride içten yanmalı bir motor yok. Ama yine de bu bölümün altında dikkat ederseniz birkaç santimlik hava girişi var. Bunun nedeni de aracın altında bulunan bataryayı standart sıcaklıkta tutmak. Motor yok ama kaputun altında ekstra 31 litrelik saklama alanı var. Burada otomobilin şarj kablolarını saklayabiliyorsunuz. LED farların içinde ise yatay olarak uzanan İskandinav efsanesi Thor'un çekici var. Bu form LED farlar ve sinyal olarak yanıyor. Otomobile yandan baktığımızda 235-50 R19 çift renkli 5 kollu jantlar ilk olarak gözümüze çarpıyor. Yan formda ve kapılarda kaslı görünmesi için girintiler çıkıntılar var. Bu da farklı gün ışıklarında renklerin değişmesine yol açıyor.
Yan tavan çıtaları ise piyano black kaplamalı. C sütunundaki Recharge yazısı da otomobilin karakterini gösteren temalardan bir tanesi. Arka tarafa geldiğimizde şık ve sade tasarım devam ediyor. Elektrikli bagaj kapağı ve yanında dik uzunlamasına bulunan LED stop aydınlatma grubu bütünlük sağlıyor. Arka camın üzerinde bulunan spoiler ayrıca sportif bir hava katarken hemen altında uzunlamasına bir şerit olarak stop lambası da şık durmuş. Arka bagaj kapağı içeriden anahtarla ve alt taraftan ayağınızla açılabiliyor. Bizi 419 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Koltuklar yatırıldığında ise bu rakam tam 1295 litreye kadar çıkıyor. Şimdi gelelim iç mekana. En önemli özellik deri kullanılmamış. Zarif İskandinav atmosferi için tasarlanmış özel yün karışımlı bir döşeme tercih edilmiş. Kapı içlerinde de kullanılmış bu döşemelerde sıcak ya da soğuk fark etmeksizin aynı konforu yaşayabiliyorsunuz. Kapılarda ve torpidonun hemen üstünde yarı saydam, arkadan aydınlatmalı dekor sayesinde yolcu kabininde doğal, huzur veren bir ışıltı sağlanmış. Su şişeleri, spor çantası, telefon, dizüstü bilgisayar, hazır yemekler ve çok daha fazlası için akıllı saklama alanı çözümleri iç mekanda görülebilir. Yine çok özel sayılabilecek, açıp yatırılabilen panoramik cam tavan, ferahlık hissi katan aydınlık bir yaşam alanı yaratmış. Elektrikli güneşlik ise güneşli günlerde yansımayı azaltırken koyu tonlu lamine cam konforlu ve güvenliği arttırıyor. Arka yaşam alanı oldukça ferah. Koltuk arasından kolayca açılan kol dayama yeri ayrıca yolcuların içecek koyma gözüne de sahip. Arka yolcular için de havalandırma ızgaraları, şarj çıkışları bulunuyor. Diz ve baş mesafeleri iri olmayan insanlar için ideal. Elektrikli ayarlanabilen ısıtmalı ve soğutmalı hafızalı koltuklar ile derinlik ve yüksekliği kolaylıkla ayarlanabilen direksiyon simidiyle ideal sürüş pozisyonu bulunabiliyor. Arka koltuk başlıkları ise aracın multimedya ekranından tek tuşla kapatabiliyor. Kokpite baktığımızda lüks detaylar bizi kendine çekiyor. Harman Kardon ses sistemi bu lüks algısının en büyük etkenlerinden. Ön konsolda 4 tane dikine yerleştirilmiş havalandırma ızgaraları görüyoruz. Göstergelerin yerinde ve orta konsolda 2 tane ekran mevcut. Orta konsolda 360 derece kameraların da gösterildiği bilgi ve eğlence ekranının çözünürlüğü gayet iyi. Bu ekrandan otomobilin tüm bilgilerine ulaşabiliyoruz. Şimdi gelelim bataryanın XC40'a verdiği güce. Fabrika verilerine göre 564 kilometrelik bir menzil var. Ama biz Bu sürüşümüz esnasında 420 kilometre gibi bir menzil gördük. Belki biraz daha dikkatli kullanımla fabrika verilerine yaklaşmak mümkün olabilir. Tabii bu rakamlar sürücünün kullanımına göre değişebilir. 100 kilometrede yine fabrika verilerine göre 16.9 kW elektrik tüketiyor. Tabii karbondioksit salınımı 0 gram. Bataryayı ev elektrikliyle 8 saatle %100 doluluğuna getirilebiliyorsunuz. DC hızlı şarjla ise %10'dan %80'e 28 dakikada çıkıyor. Otomobil 185 kW yani 252 beygir güç üretirken 420 Nm tork üretiyor. Maksimum hızı ise 180 km'de sınırlandırılmış. 4 yolcusuyla 2,5 tona yaklaşan ağırlığa sahip olan XC40 Recharge 0-100 aralığını sadece 7,3 saniyede tamamlıyor. Bu otomobil performans ve yüksek menzil için üretilmiş ve bizce premium sınıfında elektrikli otomobil arayanlar için gayet ideal.